Buğçe Buse Kahraman da konserde. Yakın arkadaşları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ilişkisi hakkında ne düşünüyor acaba?
Herkes mutlu olsun.
Buğçe Buse Kahraman üç yıldır tatil yapamamanın acısını çıkarmış bu yaz.
Ben iyiyim, tatil yaptım, döndüm şu an.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Pelosu yeni sezonda olmayacak arkadaşlar. Diziden ayrıldı. Pelin karakterimiz Buğçe Buse Kahraman arkadaşlar Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'le de ilgili konuştu. Mutlu olsun söyledi arkadaşlar. İşte o röportaj görüntülerini sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.